Herkese merhabalar. Bugün bebeklerimizin eldivenlerinden bahsetmek istiyorum. Sevgili annelerimizin gebeliğin son dönemlerinde özenerek, hevesle aldıkları hastane çıkışı takımlarının içinde mutlaka eldivenler oluyor. Tabii ki bu eldivenler ilk gün bebeklerin belki üşümemesi adına evet kullanılabilir ama kesinlikle bebeklerin görsel uyaranları alması noktasında bize engel. Çünkü biliyorsunuz ki yeni doğan bebeklerin renkli görme yetenekleri sınırlı maalesef ki. Ancak siyah beyaz karartı şeklinde görebiliyorlar. Bu karartının olabilmesi için de tabii ki gün ışığı ve parmaklarımız paralel şekilde birbirine e, uzanmak durumunda. Ancak eldivenlerimiz ister istemez ışığı kapatacak vaziyette olunca çocuklar önünde ancak düz bir duvar görebiliyor. Onun yerine parmakları serbest olursa gün ışığının sızması görsel uyaranları artırması anlamına geliyor. İlk günlerde maalesef uyaranları az olduğu için, bebekler hareketsiz olduğu için, başını kaldıramadığı için ya karşısındaki düz duvarı görmekte, ya pusetinin, beşiğinin duvarını görmekte ya da arttırabilirsek görsel uyaranlarla birazcık çeşitlendirmemiz mümkün. O yüzden polikliniğimizde izlediğimiz bebeklerde, özellikle yeni doğanlarda mümkün mertebe eldiven kullanmamalarını ailelerimizden istiyoruz. Hatta bunun hatırası olarak ailelerden birer çift eldiveni alıp çocuklarımızın da isimlerini yazarak tatlı bir anı olarak saklıyoruz. Biliyorsunuz bebeklerimizin özellikle son pandemi döneminde kısıtlı sosyal çevre, kısıtlı fiziki mekan nedeniyle uyaranlara maruziyeti çok azaldı. İşin içine bir yandan da televizyon, tablet, bilgisayarlar girince kesinlikle çocukların uyaranları azalıp zeka puanlarında korkarım ki ilerleyen yıllarda gözle görülür beş on puanlık belki bir geriye düşüş söz konusu olacak. Bunun önüne geçebilmek için şimdiden yeni doğan döneminde eldiven takmamanızı öneriyorum. Sağlıklı günler diliyorum.